Sorum şu, Abdülkerim Bardakcı ile ilgili bazı spekülasyonlar oldu diyelim. Dün de Bakü'de ikinci yarı oyuna girdi. Siz hasta olduğu için mi çıkardınız milli takımından yoksa kadroda düşürmediğiniz için mi? Ayrıca önümüzdeki dönemde tekrar Abdülkerim'i milli takımda görecek miyiz?
Ima spekulacije za igrač Abdülkerim Bardakcı, tako da sutra, juče igra u Bakiju, Azerbajdžan. Da li ste namerno niste uzeli u reprezentaciju ili da li ćemo za budućnost da ga vidimo u našoj reprezentaciji?
Okay. Wir haben uns sonntags getroffen und die 4 Tage bis Donnerstag war Abdülkerim 3 Tage im Krankenhaus. Was liegt das? 3 Tage im Krankenhaus.
Biz kamp için pazar günü toplandık. Bu 4 günlük sürecin 3 gününü Abdülkerim hastanede geçirdi.
Die Neurologin im Krankenhaus hat gesagt, das hat uns geschrieben, dass Abdülkerim eine Pause oder eine Behandlung braucht für die nächsten 2 Wochen.
Oradaki tedavi olduğu nöroloji bölümündeki uzman doktor hanım bize bir rapor gönderdi ve bu raporda onun biraz dinlenmesi gerektiğini ve yaklaşık 2 haftalık aynı zamanda tedavi süreci olacağı söylenmişti.
Ich respektiere logischerweise die Meinung von einem Fachmann oder von einer Fachfrau wie dieser Neurologin. Und die Spieler sind Wert des Vereins oder Werte des Vereins. Und von daher gesehen kann ich gar kein Risiko eingehen und habe mich an den Rat der Ärztin gehalten und deswegen haben wir ihn zurückgeschickt.
Tabii böyle bir net rapor aldığınızda uzmanlara güvenmeniz gerekiyor. Aynı zamanda futbolcular takımlar için çok önemli. Takımların bir nevi sermayesi yerinde ve eğer bize böyle bir rapor veriliyorsa biz de hiçbir şekilde oyuncularımızı riske sokamayız. Bu doğrultuda bu kararı verdik.
Ich war jetzt überrascht, dass er gespielt hat. Ich hätte mir gewünscht, dass die Kommunikation besser gewesen wäre und hätte mir auch gewünscht, dass er wieder zur Nationalmannschaft zurückkehrt.
Tabii dün oynamasına şaşırmadım değil. Eğer ki bu süreçte tedavisi iyiye gidiyorsa, iletişim halinde biraz daha olumlu olsaydı ve oynayabilecek seviyedeyse buraya gelmesi sağlansaydı o bizim için daha olumlu olabilirdi.
Soru şu şekildeydi. Bazı dedikodular duyduk. Ramazan nedeniyle bazı oyuncuların kadroya alınmadığı şeklinde böyle bir şeyin aslı var mı diye soruldu. Hocamız da ben Ramazan'a saygı duyuyorum. Kesinlikle öyle bir durum yok. Zaten siz de söylediniz. Bunlar dedikodudan ibaret. Bütün kararlarımızı oyuncularımızın performanslarına göre veriyoruz.
Mittlerweile unseren Job beeinflussen, also Ihren Job und auch meinen Job.
Aslında bu soru beni biraz düşündürüyor. Yani bu tarz durumların şimdi bilhassa sosyal medya üzerinden hem bizim işimizi hem de sizlerin işini ne kadar zorlaştırdığını gösteren bir durum.
Das ist 100% Lüge, 100% gelogen.
Bu %100 olan bir yalandır.
Es war aber schon eine Frage nach dem Sieg in Armenien.
Ama bu Ermenistan maçından sonra da bana soruldu.
Und es ist jetzt sogar eine Frage von einem kroatischen Reporter, der das auch gehört hat.
Ama aynı zamanda bu bir Hırvat basın mensubundan da sorulan bir soru ve duyulan bir soru.
Wir sollten alle überlegen, wie wir mit solchen Meldungen umgehen und mit den Leuten, die sie verbreiten.
Bizler şu konu hakkında çok iyi düşünmemiz gerekiyor. Bu tarz durumları yayan ve yaymaktan zevk alan insanlarla nasıl bir ilişki ve iletişim halinde olmamız gerekiyor.
Es ist für Sie besser und für uns auch.
Bu hem bizim için hem de sizler için daha iyi.